Herkese merhaba, ben Büşra Aleyna Okur, yirmi üç yaşındayım. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde Mimarlık Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda spor yönetimi mezunuyum ve şu anda da açık öğretimde yeni medya ve gazetecilik okuyorum. Akademik hayatımdan geriye kalan vakitlerde ise kendime, çevreme ve topluma fayda sağlayabilmek amacıyla Gençlik ve Spor Bakanlığımıza bağlı gençlik merkezlerinde ve aynı zamanda farklı sivil toplum kuruluşlarında da gönüllülük faaliyetlerime devam ediyorum. Size gönüllülük alandaki sorumluluklarımdan bahsetmem gerekirse, Gençlik ve Spor Bakanlığımızda gönüllü gençlik liderliği ve kamp liderliği yapmaktayım. Daha öncesinde de Genç Kızılay Eskişehir'de Kurumsal İletişim Birim Başkanlığı ve Lastip'te Eskişehir İl Temsilciliğini yürüttüm. Şu anda da Genç Yeşilay Eskişehir'de il başkanı olarak devam etmekteyim. Gençlik ve Spor Bakanlığımıza tanıştığım günden bu yana birçok yerel ve ulusal faaliyetlerde, projelerde ve kamplarda bulundum. Aktif olarak katılım sağladım. Bu açıdan Gençlik ve Spor Bakanlığı benim için bir dönüm noktası oldu diyebilirim. Ve uluslararası projelerle ilgileniyorum. Daha önce İstanbul, Ankara, Samsun, Eskişehir, Kütahya ve Çekya gibi farklı yerlerde Erasmus Plus projelerine katılma fırsatı sağladım. Bu projelerde katılımcı, eğitmen ve kolaylaştırıcı olarak yer aldım. Aynı zamanda gençlik merkezlerine yönelik uluslararası gençlik programlarında Gençlik Merkezimiz aracılığıyla yakın zamanda yazılan bir Pakistan projesinde aktif rol oynadım. Farklı projeleri de yazmaya devam ediyorum. Temsilci genç olmak istiyorum çünkü seksen bir ilden gelen arkadaşlarımla tanışmak, onların gönüllülük motivasyonlarını ve tecrübelerini öğrenmek, devlet erkanı büyüklerimizle bir araya gelerek hem kendi adıma hem de ülkem adına Gençlik Haftası'nı verimli bir şekilde geçirmek istiyorum. Eskişehir'de bu açıdan en iyi şekilde temsil edeceğime inanıyorum ve bunun motivasyonuyla başvuruyorum.
Bir kardeşlik ikliminde, bir aile özleminde, yediden yetmişe bir kıvılcım var bu neslin gözlerinde. Oh gönül ver, haydi sen de gönül ver. Oh gönül ver, haydi sen de gönül ver. Gönülden gelen gönüle gider, haydi sen de gel gönül ver.